BELÇİKALI MİLLETVEKİLLERİNDEN SURİYELİLERE ZİYARET. Belçika milletvekillerinden oluşan heyet, Nizip ilçesindeki Suriyeli mültecilerin sığındığı konteyner kenti ziyaret etti. Avrupalı Türk Demokratlar Birliği'nin işbirliğiyle Nizip ilçesine gelen ve aralarında Brüksel Parlamentosu Meclis Başkanı Julie de Grote ve AK Parti Brüksel temsilcisi Zafer Sırakaya'nın yer aldığı heyet ve Suriyeli mültecilerin kaldığı konteyner kenti ziyaret etti. Heyeti karşılayan Nizip Kaymakamı Harun Sarıfakıoğulları heyet ile birlikte konteyner kentteki idari binada kamp müdürü Halil Kendirci tarafından verilen briefinge katıldı. Briefingin ardından kentteki okulu, sosyal tesisleri ve marketi gezen heyettekiler gezi esnasında Suriyeli ailelerden yakından ilgilenerek bir süre onlarla sohbet ettiler.
Beşiktaş. Beşiktaş nerede? Beşiktaş nerede?
Ben Filiz İşler, Avrupalı Türk Demokratlar Birliği Genel Başkan Yardımcısıyım. Aynı zamanda da Siyasi İşler Başkanıyım.
Efendim, bugünkü heyetle ilgili bilgi verir misiniz? Nereden geliyorlar ve aralarında kimler bulunuyor?
Şimdi bugünkü heyetimiz Belçika'dan gelmekte. Belçika'daki siyasilerle biz bugün buradayız. Belçika'dan Brüksel Parlamentosu vekillerinden, federal milletvekilleri olmak üzere eyalet milletvekillerimiz de yanımızdalar. Toplam 23 kişilik bir heyetimiz var. Meclis başkanımız da aramızda, eski bakanlarımız aramızda. Yani yüksek, daha önce de ve şu an hala siyaset yapan Türk kökenli milletvekillerimiz de var. Ama çoğunlukla tabii ki Belçikalı milletvekillerimiz de bugün burayı ziyaret etmekteyiz.
Amaç ne efendim burada?
Amaç aslında şudur. Avrupa Suriye konusunda, Suriyeli mülteciler konusunda Türkiye'nin ne yaptığını, ne kadar büyük bir iş başardığını maalesef henüz görmemekte. Biz bunu orada yaşayan Türkler olarak da maalesef üzülerek görüyoruz. Müthiş bir dezenformasyon var. Gerekse medyada, gerekse siyasette. Ve bu dezenformasyonu aslında görerek, yaşayarak, buradaki insanlarla bir arada gelerek götürmek istiyoruz.